Başladı mı kayıt? İnşallah başlamıştır. Başlamış. Dur bakayım bir. Evet, merhaba tekrardan. E T S'de bir tane mod buldum. Benim de canım sıkıldı evde. Video çekeyim dedim. Öyle yani. Yoksa bir amacı yok yani videonun. Böyle boş. Böyle sürüyorum işte. He. Yani işte ne yapacağım? Bak böyle kornası var. Ya gördün mü? Hatta şöyle göstereyim otobüsü. Bak. Böyle böyle şey yaptım. Üstünü kaplama maplama yaptım. İçine yolcu molcu atabiliyorsunuz böyle. Otobüs yani ya. Çok şey yapma işte. Otobüs. Nereye gidiyoruz? Torino'dan Milano'nun oraya gidiyoruz. Bak benim burada da yolcum var. Bu mavin. Şuradan geçelim. Ben kapandı zannettim de. Ve aynadan bakınca ne kadar aydınlık. Böyle bakıyorsun yine aydınlık. Ya, evet. Neyse. Konumuz bu değil. Konumuz yok yani. Yok. Öyle boş boş canım sıkıldı. Videoya gireyim dedim. Videoya girdim yani. Öyle bir şey yok. Öyle konumuz monumuz hiçbir şey yok yani. Ee, işte böyle gidiyoruz. Ya sen diyordun bir ara Witcher iki oynayacağım, Witcher iki oynayacağım. Oynamıyorum. Niye oynamıyorum? Canım istemiyor. Sana ne? Allah Allah. İşte en son gittim Papers, Please oynadım. Bundan iki dakika önce bitti. yirmi tane son varmış, ben dördüncüyü yaptım. Nasıl olduysa anlamadım. Garip yani, garip. Çok şey yapma. Ben zaten öyle çok aşırı oyun bitiren biri değilim. beş tane oyun bitirmişim. Hayvan gibi de oyunum var. Sanki kim izleyecekse videoyu.
Neyse. Bilen bilir arkadaş. Burada E T S oynuyoruz. Kafamız estiğinde video atıyoruz. Canımız sıkıldığında öyle. Videoların kalitesi çok dandik. Şu an nasıl ses geldiğini bile bilmiyorum. Video kalitesi aşırı dandik yani. O yüzden yok mikrofonda cızırtı var falan. Allah kahretsin seni. Mikrofonunda cızırtı var falan diyene bir şey yapma. Ama demeyin yani. Olmaz. Kulaklık mikrofonuyla çekiyorum zaten bunu burada. Niye sinyal attıysam. Çekil çekil. Polis. Oo, şimdi diyeceksin ki sen çok hızlı gidiyorsun. Polis yanında nasıl ceza yazmadı? Ha, trafik cezasını kapattı. Büyük ihtimalle kimse bunu demedi ama işte. Ben yine de söyleyeyim, belki videomuz değer kazanır, bir şey olur, emin değilim. Şurada bir benzinlik var. Benzinlikten benzin alalım. Leoplan Cityliner modu şöyle gösteririm ben size şimdi birazdan. Şu benzinlikte duralım da. Aydınlıkta. Bura mı benzinlik? Buraymış benzinlik. Penz, dur benzinci bir dakika. Yanlış geldik. Şuradan gireceğiz. Kamyonlar buradan. Bak ne diyor? Kamyon diyor. Kamyon adam diyor. Buradan diyor geçecek diyor. Şoför Erik beşinci seviye. Bir işe yaramıyor onlar da. on tane iş yapıyor. yüz euro getiriyor adam bana. üç yüz euro maaş ödüyor. Neyse hile yazdım zaten. Cheat Engine'den. O yüzden sıkıntımız yok. Bir tane Aymet diye bir eleman var. Kandırıkçı Aymet. Kutup ayısı olan. Dedi ben Stardew alacağım dedi. Portal iki alacağım dedi. Hiçbirini almadı da. Kaç ay oldu? Kandırıkçı Ahmet'e inanmayın. Bu videoyu izleyen varsa da Kandırıkçı Ahmet'e göndersin. Numarasını veriyorum. beş yüz beş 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 beş. Ahmet'e atın bu videoyu. Kandırıkçı Ahmet izlesin bu videoyu. Kutup ayısı olan. elli üç dakika kalmış. elli beş kilometremiz var. Yine ya bu İtalyanlar da ne kadar şey çıktı arkadaşım, anlamadım ki. Bak her tarafa gişe koymuş. Gerçekte öyle mi bilmiyorum tabi de. Açıl susam açıl.
Bu arabada ses yok bak. Dışta var. Da o kadar yok yani dışta da. E içe bir geçiyorsun. Sessiz kapı da açılıyor bu arada. Ha ben otobüsü göstermeyi unuttum değil mi? Dur göstereceğim. Sen bekle, bana hatırlatman lazım ama. Modun linkini minkini benden beklemeyin. Ben bilmem öyle şeyleri. Gidin internetten araştırın bulun. Ben de internetten buldum zaten. Bir tane video gördüm. Hoşuma gitti. Ben de indirdim. Gidin siz de arayın bulun. Beni ilgilendirmez. Modun linki falan. Video izlerken bana sormadın yani değil mi modun linkini? Ben vermem modun linkini falan. Bilmiyorum zaten linkini. Ben de linke tıkladım, indirdim. Ne yapayım, adam kopyaladı linki, kopyalık işte bir şeyler. Anladın sen onu. Şu ne hocam? Gözükmüyor ki. Bak görmüş oldun sen de otobüsten ha böyle. Yarayak gösterdim bak. Şu yanına kırmızı ledlere döşeyene kadar yarım saat uğraştım. Tek tek. Şu an deli gibi sürüyor olabilirim. Bak yüz kırkla gidiyoruz, viraja gireceğiz. Gördün mü işte ben böyle şoförüm. Şu mavi şeye bakıyordum da. Kapısı da açılıyor. Kapısı. Kırmızı da bekliyor. Kırmızı da beklenir mi ya? Ya şimdi gerçekte beklenir de oyun oynuyoruz burada. Kırmızıdan kim niye beklesin ya oyunda. Trafik cezalarını kapattığım için ceza yazmıyor. Bak şimdi gideceğimiz yere gidelim, ben göstereceğim. Ben de D-Bus World diye Steam Atölye modu vardı. Galiba bu terminaller oradan geldi diye tahmin ediyorum. Çünkü ben oyunun orijinalini de hatırlamıyorum. Varsa yazın. Kim izleyecekse. Bak. Bak. Bak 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 bak. Bak şimdi biraz daha gidebiliriz. Aman. Bak şimdi dışarı doğru bak. Bak kapıya bak bak. Bak. Ş'ye basılı tutuyorum. Bırakıyorum, kapı böyle kalıyor. Basılı tutuyorum. Açılıyor, görüyor musun? İ'ye basıyorum. Kapanıyor. Bak Ş'ye basıyorum. Basılı tutuyorum, açılıyor. İ'ye bir kere basıyorum, kapanıyor. Ş'ye bir kere basıyorum. Açılıyor. Ama basılı tuttuğun zaman şöyle oluyor. Bıraktın ya. Bak gördün mü? Şurada bir tane de şoför camı var. Bak ona da bak. R'ye basıyorum. Açılıyor.
Y'ye basıyorum, kapanıyor. İşte bu ya. Ya bakın haritada da şöyle gözüküyor bu yerler. Merak eden varsa. Bak böyle zoomluyorsun, tamam mı? Bak mesela şuradan göstereyim dur. Sana. Torino'da da var o. Bak şu var ya şu. Şu yer. Bu yer. Tamam, video bitti. Uğraştırmayın beni.